Merhaba YouTube, ben BiRKAN DEMiR CALiSKAN. Maden Fuarı'ndayız, TÜYAP'tayız, Beylikdüzü'nde. Biliyorsunuz ki Güneş sistemimizdeki Plüto'dan sonraki en yakın yerleşim yeri olan Beylikdüzü'ne geldik TÜYAP için. Burada Maden Fuarı'nın son gününde ufak bir video çekmek istedim. Burada hangi ürünler sergileniyor? Bizim standta da bir takım ürünler var. Dolayısıyla bunları size biraz anlatmak istedim. Bakınız burada G H H, Solid as a Rock, yani bir kaya kadar sağlam. Size bu video içerisinde göstereceğim. on birinci Uluslararası Madencilik, Tünel İnşa, Makine Ekipmanları ve İş Makineleri Fuarı. Çok kısa bir ismi var gördüğünüz gibi. Burada çok acayip makineler var. Bakalım içeride neler var. Hadi gelin başlayalım. G H H M K A yirmi. Birazdan detayına gireceğim zaten bunun. Marubeni dağıtım ve servis distribütörlüğünde artık Türkiye'de temsil ediliyor. Hadi gelin şimdi de biraz bu aletin detaylarına inelim. Marubeni Dağıtım ve Servis'in iki bin yirmi dört itibariyle Türkiye temsilciliğini aldığı yeni bir markası G H H ve Türkiye'de Marubeni Dağıtım ve Servis'in ilk defa gösterdiği M K A yirmi yeraltı maden kamyonu ile beraberiz. Bizim standımızın harika ürünlerinden bir tanesi. Şöyle özellikleri var. Biliyorsunuz ben otomobil dünyasından geldiğim için buraya geçtiğim zaman bazı rakamlar benim için değişti, büyüdü. Bu da onlardan bir tanesi. Çok değişik bir alet ve otomobille karşılaştırdığın zaman böyle bu ne acayip bir şey diyorsun. En basitinden içeride de göstereceğim, kabinde de göstereceğim. Mesela bunun direksiyonu yok. Sürücü sürüş yönüne doğru oturmuyor, yan oturuyor. Bütün bunların haricinde belden kırmalı bir yeraltı maden kamyonu. Belden kırmalı dediğim zaman ne olduğunu bilmeyenler için de şimdi onları göstereceğim. Hazırsanız gelin yavaştan başlayalım. Çünkü ön tarafına baktığımız zaman çok böyle bir bunun ne olduğuna dair pek bir fikriniz oluşmayabilir. Çünkü esas olayı yan tarafta yazıyor. Burada G H H markanın adı, M K A yirmi modelin adı ve tabii G H H'ın da burada sloganını görebiliyoruz. Solid as a rock, yani bir kaya kadar sağlam, dayanıklı ürünler üretiyor. Her yeri neredeyse döküm. Yani böyle her yerde tak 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 ses geliyor. Hatta sürücü kabinini açmak için böyle, böyle kasa gibi açıyorsun içerisini ve burada sürücü yan oturuyor. Şimdi göstereceğim onun. Nasıl çıkıyoruz? Buradan böyle tutuyoruz, giriyoruz. Girdikten sonra da şöyle yerleştikten sonra da biraz yüksek ama bu yer altında çalışan bir kamyon olduğu için toplam yüksekliği kabinin en üstünde iki bin beş yüz elli beş milimetre. Yani yer altında zaten dar galerilerde çalışıyor bu makineler ve bir kere girdi mi neredeyse ömrünün sonuna kadar orada yaşayıp gidiyorlar. Şimdi kamerayı şimdi yanıma alacağım ve içeriği size göstereceğim. Alayım abi. Hoppa.
Kabin içinde iki tane gösterge dikkatimizi çekiyor. Bunlardan bir tanesi genel sürüş özelliklerine ve araçla ilgili bilgilerin okunduğu bu bölüm. Diğeri de şurada görmüş olduğunuz bir ekranımız daha var. Bu ekranda hemen yükleme alanının arkasındaki kameranın yansıtıldığı yer olarak dikkatimi çekti. Araç çalıştığı zaman bu devreye giriyor ve buradan tabii bu bütün yükleme bölümü dolu olduğu zaman tabii ki arkanızı görmeniz zorlaşıyor. Bunun da önüne geçmek için ne yapmışlar? Buraya bir kamera koymuşlar. Ekranı buraya koymuşlar. Kamerada damperin hemen altında yer alıyor. Klima enteresan. Hani dedim ya burada bir klimamız var diye ve bu inanılmaz büyük bir klima tertibatı sayesinde sağlanabiliyor. Burada gördüğünüz gibi havalandırma menfezlerimiz var. altı tane. bir, iki, üç, dört, altı tane evet burada havalandırma menfezimiz var. Borusu buradan geliyor. Temiz hava, kirli hava derken içeride sürekli bir sirkülasyon sağlanabiliyor. Tavanda şöyle bir döşememiz var. Yumuşak, Bilnex güzel bir malzeme var. Sırtımda da böyle bir bölüm var. Burada opsiyonel olarak arka bölümde bir cam daha açma opsiyonumuz da burada var. Ama zaten kabin içinde oturduğunuz zaman çok dar kesitlerde olduğunu düşünün. Yani hemen sırtımın arkasındaki yer muhtemelen bir duvar oluyor. Ve şu anda da baktığım yönde muhtemelen bir duvar oluyor. Bir toprağın içindesiniz. Tavanın da hemen üstü yine bir böyle yüzeyle kaplı olduğu için de bu araç içerisinde bir böyle gidiyorsunuz, bir böyle gidiyorsunuz gibi durumlar oluyor. Şimdi kabin içi böyleyken dışarıdaki detaylara da girmek istiyorum. Ama gitmeden birkaç şey dikkatimi çekti. Bunlardan bir diğeri de acil durum çıkışı. Bakınız burada acil durumlar için ekstra bir çıkışımız var. Bu camı acil durum çıkışı olarak kullanabiliyoruz. Burada tabii bir acil durumlar için sağlık kiti var. Burada aracın takip sistemi var ki yer altında nasıl takip edebilirsiniz diye soranlar için söyleyelim. Eğer madenin içine internet ya da işte baz istasyonu kurarsanız eğer hangi makinenin nerede olduğunu bu sistem sayesinde de takip edebiliyorsunuz. Bu sadece aracın nerede olduğunu takip etmiyor. Nasıl çalıştığını, nasıl yakıt tükettiğini ve hani ne kadar verimli kullanıldığına dair bütün datayı toplayan işlemler de buradan yapılabiliyor. Burada bir basınç göstergesi var. Motorun çalıştığına dair, ne şekilde olduğuna dair ve bu hani sıvı bir göstergesi söz konusu. Farklı kablolamaların farklı renklerinin olduğunu burada görüyoruz. Onun haricinde hiçbir gaza frene basmadığınız zaman da ayağınızı iki tarafa doğru koyarak burada bekleyebiliyorsunuz. Şöyle bir şey var, çok komik gerçekten. Yani şeker duruyor. Bu kırmızı yandığında çalışmıyor. Sarı evet okeyiz. Yeşil olduğunda da artık gidebiliriz diyoruz. Değişik bir dünya kesinlikle. Hadi gelin şimdi biraz da dışarı bakalım. Aracın dış görünümünde şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Belden kırmalı denen hikaye bu işte şu bölüm. Belden kırma kısmı. Damper arkada, motor, kabin her şey önde ve yüklü olduğu zaman bu aracın en önemli özelliklerinden bir tanesi yüzde elli bire yüzde kırk dokuz ağırlık dağılımının olması, neredeyse bir B M W gibi ağırlık dengesi söz konusu. Virajlarda bayağı bir etkili olur demek ki. Tabii bu araçla viraj yapmıyoruz. Kapımızı tekrardan açmak için bu kolu indiriyoruz.
Ve tekrardan taze hava bizi karşılıyor. İnerken tabii basamaklarımız var. Bu araç pek çok iş ve maden makinesi kadar büyük değil. Dolayısıyla dar alanlarda çalışması gerektiği için tasarlandığından dolayı da sadece iki basamak burada yeterli olmuş. Şöyle alt tarafa bakalım. Ön tarafta. Burun tabii ki burada hafif bir açıyla geliyor ki maden içlerinde eğimle aşağı inerken bu bölüm sürtmesin diye biraz yüksek tutuyorlar. Hemen üst kısımda da havalandırma şeklinde gördüğünüz yerlerde teknik ekipmanlar var. Hadi şimdi gelin bir de motoruna bakalım. Ama motoruna bakmadan önce burada tabii kapının körüğünü görüyoruz. Kapıyı açtığımız zaman çarpmasın diye oraya bir körük yapmışlar. İnce mühendislik eserleri. Motora şuradan da gidebiliyoruz. Bakınız. Bu aracın en önemli özelliklerinden bir tanesi bütün parçalara, bütün günlük rutin bakımlarını yapılabileceği her yere çok rahatlıkla ulaşılabilmesi. Mesela bunu açtınız diyelim ki. İlk defa ben açıyorum galiba. Bunu buradan kaldırabiliyorsunuz ama o kadar ağır ki kamera elimdeyken bunu yapamayacağım gibi duruyor. O yüzden şimdilik göstermiyorum. Öte yandan diğer bütün parçaları yukarıdan açabiliyorsunuz isterseniz. Buralardan rahatlıkla motorun içine ulaşabiliyorsunuz. Şimdi yan tarafa gidiyorum. Orada da motorun nasıl bir şey olduğunu size göstermek istiyorum. Önden bakıldığı zaman böyle bir ifadesi var. Önde led aydınlatmaları görüyorsunuz. Tabii ki çeki demirimiz var yüklerin taşınması için. Yan tarafa doğru girdiğimiz zaman da temel bütün ihtiyaçları, günlük bakımları yapabileceğimiz alanlara bu şekilde ulaşabiliyoruz. Bakınız burada motoru görebiliyoruz. Bu araçta Cummins'in bir motoru kullanılıyor. iki yüz dokuz K V yani iki yüz seksen beygire denk gelen bir turbo dizel motorumuz var. Burada radyatörü görüyoruz. Hortumlar, kocaman kocaman her şey. Motorun yerleşimi içeride büyük büyük her şey. Burada hava filtresinin gelişini görüyoruz. Ki buraya da çıkmak için istersek bir basamağımız daha var. Buraya basarak, şuradan da tutarak üst bölüme doğru gidebiliyoruz. Şuradan kapatalım bakalım. Buradan da bir başka bölümü açabiliyoruz. Makinenin bölgesi diyor. Radyatörler burada. Her şeyi böyle kapatabiliyoruz. Yan tarafa doğru geldiğimiz zaman yine G H H logosu burada bizi karşılıyor. Hidrolik yağ görüyoruz. Burada araçla ilgili bir derece var. Acil durumlarda durdurmak için motoru bir emniyet tuşumuz var. Motoru yine burada açıkta görebiliyoruz. Büyük lastikler üstünde D P F filtresi ve egzozu burada görebiliyoruz. Bu araç Stage beş olarak geçer. Euro beş normlarını karşılayabilen bir teknolojiye sahip. Dolayısıyla çok çevreci. Az önce dediğim klima tertibatını burada görüyorsunuz. Ve tabii belden kırma dediğimiz hikayede işte burada karşımıza çıkıyor. Belden kırma bu bölümden gerçekleşiyor. Kabin kısmı önde, damper kısmı da arkada. Şaftı burada görüyoruz. Şaft buraya doğru gidiyor.
G H H M K A yirminin damperi de şöyle gözüküyor. Bu görmüş olduğunuz bölümden arkaya doğru indiği zaman içinde bayağı ne var ne yoksa dökebiliyor. Şurada da görmüş olduğunuz kameramız var. Aydınlatmalarımız tabii ki burada. Çeki kancalarımız burada. iki bin iki yüz milimetre genişliğinde. Yüksekliği de kabinin üst kısmında iki bin beş yüz elli beş milimetre. Toplam uzunluk ise on metrenin altında yer alıyor. Şöyle bir görelim. Burada tabii dikkatimizi çeken bir detay var ki o da bu pembe renkli zincirler. Diyebilirsiniz ki neden pembe? Barbie yılı olduğu için bir etkisi mi oldu? Hayır, alakası yok. En yüksek tonajlı zincirler bu renkte boyanıyormuş. Bakınız burada da sertifikası var. En yüksek tonajlı olduğuna dair bir sertifikası da var. Bu kısım buradan şöyle kalkıyor ve şunun içinden geriye doğru yatıyor. Burada tabii belden kırma fonksiyonunu görebiliriz. Bir de tabii şaftı da görebiliriz. Haricinde bu dört tekerlekten çekişli bir ürün ve artikülasyon yapabilen bir yapıya da sahip. Bu sayede ne oluyor? Arka tekerleklerle ön tekerlekler her koşulda yere düz bir şekilde basabiliyorlar. AdBlue tankımız var. Otomatik yangın önleme sistemi var. Burada bir Lincoln hidrolik yağımız var. Hidrolik yağ, yağ, yağ böyle bir şeyler var. Kullanılıyor işte. Burada tabii kaymasın diye buraya sabitlenen takozları görüyoruz. Klima sistemini görüyoruz. Damperi kaldıran ağır, kocaman hidrolik sistemimiz var. Çok değişik makineler. İsteğe bağlı portatif yangın tüpümüz var. Lastik ölçüsüne dikkat edin. Nedir lastik ölçümüz? Şurada tam rakamı söyleyecektim. on altı yirmi beş olarak gözüküyor ama bakar mısın? dört yüz kırk beş, doksan beş, yirmi beş. <laughs> Benim araba için bayağı bir ömürlük. Çok fazla. Ama tabii buna geliyor. Biraz teknik verilerine şurada bir bakalım. Çok şey ama havamız çok zor ama e, bakalım. iki yüz seksen litre yakıt deposu var. Çok çok değişik makine. Tabii şöyle bir gerçek var. Böyle makinelerin çevresine çok dolanmamanız gerekiyor. Çünkü operatör içeride sizi duyamayabilir. Sessiz ölüm denen bir şey yaşanıyor ne yazık ki. O yüzden çok yaklaşmamak lazım iş makinelerine. yirmi beş metrenin altında bir mesafedeyseniz anlayın ki sıkıntıdasınız. Abi şu diferansiyelin büyüklüğüne bakar mısın? Çok acayip makineler. Biraz da şuradan göstereyim size detaylarını. Pembelim egzoz sistemi, Euro beş, D P F filtresi falan derken böyle böyle durumlar oluyor. İşte böyle sevgili izleyenler, maden fuarının sonuna geldiğimizde artık yavaş yavaş dükkanı kapatıyoruz. Standlar sökülüyor, aletler yerinden çıkıyor ve biz de birazdan bu güzel aletimizi buradan çıkaracağız.
That's what she said.
Bugünlük benden bu kadardı. Eğer siz de iş makineleri, maden makineleri, bu tarz makinelere ilgi duyuyorsanız yorum olarak bırakabilirsiniz alt tarafa. G H H'ın M K A yirmi modelinde size olabildiğince anlatmaya çalıştım. Solid as a Rock. Ne diyelim? Görüşmek üzere o zaman. Beğenin, beğenmeyin, yorum yapın, katılın, böyle şeyler yapın. Biraz da bu tarz araçların videosu gelecek yakında. Takipte kalın. Sağ olun.